Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda kış aylarına girmeden önce, soğuk havalar gelmeden önce kışa hazırlık kızdırma bujilerimin ilk mazotunu Ben gerekli kablo geçişi sağlamak için arka koltuklarımı yerinden çıkardım. Şimdi buradan bu döşemenin altından kablomu geçireceğim. Öncelikle gerekli kontrollerimi yapacağım. Kabloyu nereden geçireceğim için. Geçirmem gerektiği için. Burada bir sac eki var. Taban sacının eki var. Muhtemelen şu koltuk kısmının alt dolgusu. O ek yerinde güzel boşluk var. Tam kablomun sığacağı şekilde. O boşluktan kablomu geçireceğim şimdi. Önce oradan döşemenin altına alacağım kablomu. Evet arkadaşlar, kablolarımı arka koltuğun altından karşıdan karşıya geçirdim. Şimdi şu alt döşemeyi söküp bu üst döşemeyi tekrar yerine toparlayacağım. Ve ön tarafa doğru devam edeceğiz.
Kablo tesisatımın kapı körüklerinden konfrat beynine gidişi şeklinde çalışmamın sonuna yaklaşmış bulunmaktayım. Şimdi size başlangıçtan hızlı bir anlatım yapayım. Sol kapı körümüzü sökerek buradan kablo başlangıcı yaptık. Buradan kablomuzu içeri aldık. İçeride arka tesisat kısmından alt döşemenin altına girerek buradan devam ettik. Burada bu kapı direği kaplamasının altından geçirerek arka kapımızın altında döşemenin altına aldığımız kablomuzu buradan arka bagaj kısmının döşemesinin içerisinden gerekli sabitlemeleri yaparak tesisat kablolarıyla beraber aracın konfrat beyninin önüne kadar getirdik. Henüz bağlantı konusuna dediğim gibi başlamadım. Sonrasında sağ kapıya giden hattımızı yine buradan başlayarak arka kapı eşiğimizin önünde arka koltuklarımızın altında bulunan döşeme kısmına alttan alarak sağ arka kapımızın önüne getirdik. Sağ arka kapımızın iç kısmında yine tesisatla kablomuzu buluşturarak buradan sağ kapı direğinin bakaletinin içinden herhangi bir tesisata zarar vermeyecek şekilde sağ ön kapı eşiğimize kadar getirdik. Burada şimdi torpidoyu sökerek kapı körümüze yerleşeceğiz. Kapı körümüzden de gerekli kablo ulaşımını yaptıktan sonra pinleme ve kapı döşemelerini söküp kapı iç tesisatlarına geçeceğim. En sonunda da konfrat beynine bağlantıları yapıp bilgisayarla e, yazılım aktivasyonunu yapacağım. Süreci de beraberce izleyeceğiz. Torpido gözümüzü sökmek için iç üst kısmında bulunan üç tane tors vidasını söküyoruz. Evet, torpidomuzu çıkardık. Şimdi buradan kapı körüğüne kablo geçişini sağlayacağım.
Kablomuzu getirdik sonunda. Evet arkadaşlar. Şimdi sol kapımızı söküyoruz. Kapı iç tesisatımızı çekmek için. Kapının nasıl söküldüğünü size daha önce arka kapıyı nasıl söktüğümü anlattığım videoda gösterdim. Aynı mantık, hiçbir değişen bir şey yok. dört tane vidası var. dört tane vidaları söktükten sonra sekmanları çıkarıp kapı döşemesini yerinden alacağız. Şimdi hızlıca kapıyı sökelim ve tesisata başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi kapı koluna bağlayacağım kısmın bağlantılarına başlıyorum. Evde daha önce ben çizelge hazırladım. Bunu size görsel olarak da videoya koyacağım buraya. Ayrıyeten böyle bir işe niyetlenen olursa, bana özelden dönüş yaparsa kendisine de belge ve evraklarımı gönderebilirim. Şimdi bağlantı için önce makaron geçişleri yapıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken husus, kablolarımız herhangi bir sallantı halinde yerinden kopmaması ve herhangi bir şekilde soyulup zamanla aşınarak şasiye temas edip şasi almaması. Şimdi şemamıza göre bağlantıya başlıyorum. Siyah anten artı. Anten artı beyaz yeşile bağlanacak. Kablo boyları eşit olmadığı için kablomu bir miktar daha soyuyorum. Böylece tesisat esnasında herhangi bir kasılma masılma olmasın. Kablolar eşit şekilde birbirini tutsun. Cat altı kablomuzun içinde sekiz tane hat var. sekiz hattan biz altısını kullanacağımız için <clears throat> çizimlerimde beyaz turuncu ve beyaz mavi kabloları boşa çıkardım. Şimdi onları çıkarıyorum ve kablomuzu ezilmesini önleyen plastik iskeleti alıyorum. Bir parça ipimiz var içinde. İpimizi alıyoruz. Şimdi bu diğer kabloları boyuna göre keseceğiz. Kablomuzu bir miktar daha soyalım.